Arkadaşlar merhabalar. Bugün Goethe'yi konuşmak istiyorum sizinle biraz. Alman edebiyatının dünya edebiyatına bir armağanı diyebiliriz Goethe için. Hepimizin bildiği çok ünlü şair, yazar. Hatta kısmen böyle ulu bir insan gibi Almanya'da değerlendirilen, o çerçevede çok ciddi bir hayran kitlesi olan bir isim. Ama ben farklı bir kitapla, onu bugün farklı bir kitapla anlatmak istiyorum size. Hemen şöyle göstereyim. Bu kitap Goethe'nin İnfazı. Goethe'nin İnfazı, Viktor Glass'ın İş Bankası yayınlarından dilimize çevrilen kitabı. Kitabın çevirmenine tabii bu muhteşem Almanca çevirilerle tanıdığımız Regaip Minareci. Şimdi Goethe'nin İnfazı tabii bütün o bildiğimiz Goethe kitaplarından çok farklı bir çalışma. Yani bir yönüyle onun yaşamına giren bir kitap. Onun yaşamına çok yakından bakan bir kitap. Ama hep alıştığımız o Goethe'nin büyüklüğünü anlatırken onun zaaflarını da anlatan bir kitap. Yani ben bu açıdan çok ilginç buldum ve maalesef bu kitabın ben çok da tanındığını, bilindiğini düşünmüyorum. Biraz kıyıda köşede kalmış bir kitap. Bu bakımdan ben özellikle göstermek istedim, bugün tanıtmak istedim. Şöyle diyelim, Goethe'nin İnfazı bizi 1783 kışına götürüyor. 1783 kışı Almanya'nın Weimar kenti. Weimar biliyorsunuz Goethe'nin memleketi. Orada genç Johanna Katharina Höhn. Kim bu? Bir hizmetçi kız. Ağır işlerde çalışan bir hizmetçi kız. Bir değirmende hizmetçilik yapıyor. En ağır işleri yapmasına, donmuş nehirden su almaya gitmesine, çoğu zaman aç olmasına rağmen sızlayan bedeni anlamadığı bir şekilde her geçen gün büyümeye devam ediyor. Hamile olduğunu anladığında ise doğuma neredeyse haftalar kalmıştır. Bebeğinin göbek bağını kesmesi için bir bıçakla bırakıldığı köşede kendinden geçer. Uyandığında bebeği yanı başında ölü bulur. İşte bütün kitabın anlattığı olay aslında bu olay. Yani hizmetçi kız Weimar'daki yönetim tarafından, işte oradaki yerel yetkililer tarafından kendi bebeğini öldürmekle suçlanıyor ve infaza veyahut da affa, infaz veya af, bu ikilemde karar verici olan kişi de o dönem Weimar'da Dük'ün en önemli adamlarından, şöhretinin zirvesinde, işte Genç Werther'in Acıları hala en çok okunan roman. Faust aynı zamanda yakın arkadaşı Dük'ün de en sevdiği eserlerden birisi olmuş ve mevcut konumu da Maliye Bakanlığı olan Goethe'dir. Yani infaz mı af mı bu kararı verecek olan Goethe'dir. Kitap işte bu çerçevede dönüyor. Yani bir vicdan muhasebesi, bir adalet arayışı. Yani bu kız sonuçta Goethe'nin kararıyla infaz mı edildi, idam mı edildi yoksa affedildi mi? Kitabın sonunda bu sorunun cevabını buluyoruz. Ben size bu sorunun cevabını şimdi vermeyeceğim. Ama kitabı okursanız göreceksiniz. Ya burada Beni bu kitap, ben Goethe ile ilgili bulduğum her kitabı okuyorum. Tabii biraz oradan bu kitabı keşfettim. Yani Goethe'nin hayatını anlatan, işte onunla ilgili yazılmış, kendi yazdıkları dışındaki eserlerin hepsini takip etmeye çalışıyorum. İşte Viktor Glass'ın Goethe'nin İnfazı kitabını da İş Bankası Kültür Yayınları'nda görünce hemen temin ettim ve gerçekten çok etkilendim. Yani bir yazarın oradaki objektifliğine, olayların o yaşamın içine girişine, gerçekten bizi 1783 kışına Weimar'a götürüyor. Orada neler olduğuna, işte Goethe'nin bu kadar büyük, bu kadar önemli bir insan olmasına rağmen, bu kadar değerli bir yazar, bir düşünce insanı, fikir insanı olmasına rağmen nasıl zaafları olabildiğini, nasıl aslında oradaki günlük yaşamın hayhuyundan, işte kendisine gösterilen ilgiden nasıl etkilendiğini ve bazı gerçekleri nasıl göz ardı edebildiğini Viktor Glass çok net bir şekilde, çok güzel bir şekilde bize anlatmış. Elbette bu bir Goethe'yi işte küçük düşürme, onu aşağılama ya da ne bileyim onu kötü gösterme kitabı falan da değil. Yani o büyüklüğünü takdir etmiş ama bakın bu da bir insan. Bunun da böyle zaafları var. Buradan da bazı sıkıntılar ortaya çıkabilir. Ve tabii orada çok güzel bir şey yapılmış. Adalet kavramı çok güzel irdelenmiş. Zaten Viktor Glass da bu kitabı yazarken gerçek mahkeme kayıtlarından faydalanıyor. Tabii Almanlar böyle her şeyin kaydını tuttukları için 1783 yılındaki mahkeme kayıtları halen bulunabiliyor, ulaşılabiliyor. Ve yazar bütün bu mahkeme kayıtlarını inceleyerek Goethe'nin tavrını orada ortaya koymuş. Ne düşündüğünü, olaya nasıl baktığını ve tabii bunları anlatırken de o kızın yaşadığı dramı, o dönem Almanya'daki fakirliği, alt tabakanın yaşadığı dramı da bize gerçekten çok güzel özetlemiş. Yani biraz kıyıda köşede kalmış bir kitap bu. Goethe'nin İnfazı. Ben bunu hararetle tavsiye ediyorum. Hatta bunu tavsiye ettiğim yakın dostlarım da kitabından çok etkilendiler, çok beğendiler. Bu kitabı keşfederseniz bence memnun olacaksınız diye düşünüyorum. Biraz tabii Alman edebiyatına, Goethe'ye de ilginiz varsa sizin için çok ilginç olacaktır. Konuyla ilgili yorumlarınızı yapın lütfen. Videomun altına yorumlarınızı geçin. Hatta kitap okuduktan sonra Goethe'nin verdiği karar neydi söylemiyorum. Haklı mı haksız mı sizce? Onu da belirtebilirsiniz. Onları da tekrar konuşabiliriz. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. İyi okumalar.